Merhaba değerli izleyicilerimiz, Ekonomi Dünyası programımız Show Türk ekranlarında tüm hızıyla devam ederken güzel ilimiz Samsun'un Atakum'dayız. Yetkilimiz İbrahim Bey yanımızda, Özcan Mühendislik'teyiz. Bu arkamızda gördüğünüz ticari amaçlı iş yapan özellikle taşıma anlamındaki arkadaki aparatların yapıldığı teknik bir söyleşi yapacağız şimdi beyefendiyle. Şimdi bu hizmetinizi konuşmadan sizi kısaca bir tanıtalım izleyicimize, bir de firmamızın kurucusunu bir tanıyalım.
Ben İbrahim Pekcan, Samsun'daki şubemizi yönetiyoruz.
Evet. Kurucumuz kim?
Kurucumuz Özcan Sönmez Bey.
Hı hı. Şimdi ben motosikletimle geldim size. Bunun herhalde CC'si değişebiliyor tabii. Ona göre de sizde değişik aparatlar da var. Burada görüyoruz biz.
Evet.
Şimdi siz teknik olarak bize onu bir anlatın. İşleyiş nasıl oluyor? Buradan insanlar bu hizmeti nasıl alıp nasıl ayrılıyorlar bir anlatın.
Öncelikle motosiklet bize gelir. Biz tüm işlemlere başlamadan önce ruhsatını isteriz kullanıcıdan. Ruhsatıyla önce kayıtlarımızı yaparız. Motor seri numarası, şase numarasını falan kayıt altına alırız. Ondan sonra kamera kaydına başlarız motosikleti içeri alırken.
Hı hı.
İçeride çantasının montajını yaparız. Tüm süreç kayıt altındadır.
Tamam.
Son aşamaya kadar.
Güzel. İşlemler diyelim sisteme işlediniz teknik olarak. Artık yetkili belgesi de sizde olduğu için herhangi bir sorun yok. Değişik aparatlar var değil mi? Çantalar. Onlardan biraz bahsedin. Bunlar neye göre belirliyorsunuz? Motorun CC'sine göre değişiyor mu? Büyüklüğüne, küçüklüğüne göre nasıl oluyor?
Motorun markasına, modeline göre değişiyor. Şimdi ayrıntılı nokta şu, bizim seri tadilatını aldığımız
Evet.
motorlar var. O motorlar için biz hızlı bir şekilde projelendirme yapabiliyoruz.
Hı. Tamam.
Şu anda elimizde 20'nin üzerinde belgemiz var.
Güzel. Hazır mı bunlar?
Onlar hazır.
Tamam, güzel.
O belgeler için montajını içeride yapıp, kayıtlarını alıp, diğer resmi tarafında da işlemlerini halledip projesini teslim ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi buradan sizden bu hizmetten faydalananlar ruhsatına da işlendiği için artık bu sistematik olarak Trafikte herhangi bir sorun yaşamaması adına o belge artık işimizin garantisi.
Sorun yaşanmamaz.
Tamam, şimdi aparatlardan büyüklüğü küçüklüğü nasıl değişiyor değil mi yani? Şu anda ben görüyorum burada.
Her motosikletin farklı, hani şasisi farklı, ebatları farklı, boyutları farklı, hani uzunlukları, hani aerodinamisini etkilemeyecek şekilde çanta montajları yapılıyor.
Farklı bir... Evet. Tamam.
Tabii bu ayrıntı, hani rastgele bir şey yok, bir standart var. O standarda uygun olması gerekiyor.
İşte üzerinde yazıyor zaten mühendislik diyor. Yani siz bu işi bir projelendiriyorsunuz.
Evet. Tabii projelendirmesini yapıyoruz.
Teknik olarak bu çok önemli bir şey. Bazılarında değil mi bir kişi oturabiliyor, bazılarında iki kişi olabiliyor mu yani sürücüyle birlikte?
Evet. Oluyor. Bazı modellerin örnek veriyorum motosiklet uzun, uygun hani iki kişi taşımasına çanta montajı yapıldıktan sonra.
Tamam. Hı hı.
Çünkü o çantanın biraz sele kısmına gelmesi gerekiyor. Hani arka seleye.
Evet, evet.
Çünkü aerodinamisini etkilememesi gerekiyor motosikletin.
Dengesini de bozmaması gerekiyor.
Evet, biliyorsunuz iki tekerlek yani sürekli trafikte hani ani manevralar yapması gerektiği durumlarda dengesini kaybetmemesi gerekiyor.
Aynen. Tamam.
O yüzden ona uygun bir projelendirme yapıyoruz.
Ona uygun bir proje yapıyorsunuz. Bir kişi de olabiliyor, iki kişilik de olan çalışmalar var sizde.
Evet. Uygun olursa eğer, iki kişi olmasına uygunsa motosiklet büyükse, hani güçlüyse ona göre iki kişi yapabiliyoruz.
Evet.
O da kısmi modellerde oluyor.
Güzel. Bazı modellere uygun olabiliyor.
Evet.
Ben size başarılar diliyorum.
İnşallah.
İlerleyen zamanda inşallah farklı bir şubede görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.